Sevgili dostlar merhabalar, videoma hoş geldiniz. 25 Mayıs 2025 tarihinde 29 yıl aradan sonra Satürn Koç burcuna geçiş yapıyor. Bu videoda bunları konuşacağız. Önce genel etkilerden bahsedeceğim. Daha sonra burçlara özel yorum yapacağım ve dakikaları aşağıya yazıyor olacağım. Şimdi Satürn öncelikle Koç burcuna 25 Mayıs tarihinde geçiş yapıyor. Bir geçişini yapacak. Daha sonra bir retrosunu yaşayacağız. Tarihlerini vereceğim. Burası retro döneminde Balık burcuna geri dönüş yapacak son dereceleri ve tekrar sonra düz harekette geçiş yaparak Koç burcuna geçecek. Bu demek oluyor ki bizim için bu dönemde hayatımıza getireceği gündemler önce bir ön fragman gibi hayatımıza giriş yapacak. Daha sonra retro zamanında eksikliklerini fark edeceğiz. Bu gündemlerin daha sonra tekrar düz harekete geçtiğinde ele alıyor olacağız. Biraz Satürn sorumluluklarımızla, yapılandırmayla çok ilgilidir. Koç burcu cesaret ve girişimcilikle ilgilidir. Bu transit hayatlarımızda cesur adımlar atarken aynı zamanda da sorumluluk almak ve uzun vadeli planlar yapmaya teşvik edecek bizleri. Ancak Satürn'ün Koç burcundaki düşüşte olması bu enerji dengelerini biraz zorlaştırabilir. Bu dönemde ortalama 2,5 yıl boyunca bu alanda kalacak. Balık burcunda hareket etmişti 2,5 yıl. Şimdi Koç burcuna geçiş yapıyor 25 Mayıs itibariyle birlikte. 1 Eylül 2025 tarihinde Satürn geri hareketle Balık burcuna dönecek. Bu demek oluyor ki tekrar bu dönemde geçtiğimiz gündemler ve önümüze gelecek ya da yeni başlatmak istediğimiz gündemleri tekrar bir ele alıp değerlendirme zamanları olacak bizim için. 14 Şubat 2026 tarihinde tekrar Koç burcuna geçecek ve 2028'e kadar bu alanda devam edecek. 20 Şubat 2026'da bir kavuşumu var Neptün'le birlikte Koç burcunda bir kavuşum yaşayacak. Bu da hayallerimizin somutlaştırılması için birer fırsat sunacak bizlere. Bu dönemde Satürn Koç geçişi döneminde liderlik, girişimcilik ve bireysel anlamda inisiyatif konuları ön plana çıkacaktır hayatlarımızda. Koç burcu bunlarla çok ilgilidir çünkü. Ancak ani ve düşüncesiz hareketler yerine stratejik ve planlı adımlar atmak çok önemli olacak bizler için. Özellikle bireysel anlamda. Toplumsal düzeyde ise yeni liderlerin ortaya çıkması veya mevcut yapıların sorgulanması, mevcut liderlerin sorgulanması beklenebilir. Bu gündemler artık boş edilemez hale gelebilir. Satürn Koç burcundan geçerken kolektif ve bireysel düzeyde cesaretimizin yapılandırılması sürecini yaşayacağız. İrade gücümüzün disipline edilmesi anlamında ve başlatma dürtümüzle sorumluluklarımızın dengelenmesi adına güzel bir geçiş olacak. Bunları gündeme getirecektir ve destekleyici olacaktır bu anlamda. Bu geçiş kolay olmayacak ama bunu söyleyebiliriz. Çünkü Koç burcu çok aceleci bir burçudur.
Bir an önce olsun ister, hızlı, sabırsız ve acelecidir. Satürn ise yavaş, temkinli ve planlı bir gezegendir. Bu anlamda bu ikisinin bir araya gelişi bizi biraz zıtlık nedeniyle zorlayabilir. Bu transit biraz engellenmişlik hissi verebilir bize ve başlatmak isteyip ertelediğimiz şeylerle de yüzleştirebilir bizleri. Bu enerjiyi taşıyabilir. Harekete geçmeden önce strateji kurmak, düşünmeden atılan adımları bedelini öğrenmek bizim için bu dönemde bir öğreti olarak çalışacak hayatlarımızda. Satürn bunları bize öğretmeye geliyor Koç burcu geçişiyle birlikte. Cesur olmak yetmeyecek, cesurca doğrudan planla ilerlemek dersini verecektir bizlere. Kendi hayatımızda lider miyiz? Bunları sorgulayacağız. Yoksa dışarıdan gelen güdülerle mi hareket ediyoruz hayatlarımızda? Satürn burada liderlik vasıflarını inşa edecektir. Ama bunu yavaşla, sabırla ve krizler üzerinden öğretecektir. Özellikle sert noktalara dokunduğunda Koç benlikle çok ilgili. Koç burcu. Ben demek, ben kimim sorusu çok önem kazanacak bu dönemde. Bunu inşa etmek adına bir şeyler yapacağız. Satürn burada ego yapılarını test edecektir. Kibirle değil, içten gelen sağlam bir özgüvenle hareket etmeyi öğretecek bize bu 2,5 yıllık süreçte. Ani başlangıçlar test edilecektir hayatlarımızda. Kalıcı olanlar ise emekle ve zamanla şekillenecektir. Koç burcu ilk burcumuz bizim, başlangıçlarla çok ilgili bu geçiş. Bir şeyleri başlatmakla, yapılandırmakla, harekete geç diyor gökyüzü bize ama sabırla inşa et mesajını özellikle vurguluyor. Bu ilkeyi bu süreçte öne çıkaracak. Koç burcu baş bölgesiyle ve enerjiyi temsil eder. Yorgunluk, baş ağrıları, enerjide iniş çıkışlar, bu enerjinin daha disiplinli kullanılmasına yönelik bir çağrı şeklinde vuku bulacak hayatlarımızda. Özellikle dediğim gibi sert noktalara dokunduğu zamanlarda tabii ki biz uyarıyor olacağız. Koç burcu 29 yıl sonra tekrardan Satürn'ü ağırlıyor. Hayatımızda neyi başlatmak istiyoruz? Bu yıllarda onun temellerini atma zamanı diye bakabiliriz. Kısacası Koç Satürn'den geçerken ben kimim sorusunun altında yatan dayanıklılığımızı sabırla başarma gücümüz ve kendi liderlik etmeyi öğrenme süreci olacak. Hayatlarımızın özellikle bireysel alanlarında da hangi burca denk geliyorsa, haritanızda hangi bölgeye denk geliyorsa zorlayıcı ama yapıcı bir yapı inşa etme, kurma dönemi, adeta ilk adımı atmak. Şimdi o attığımız ilk adımla ayakta tutacak temeli atmak, inşa etmek zamanı. Satürn'ün Koç burcundaki transiti hayatlarımızda önemli yapılandırmaları yapmak için, bir fırsat sunacak bizlere. Bu anlamda değerlendirebilirsiniz. Disiplin, sorumluluk, stratejik planlama ve bu dönemin en önemli kelimeleri, anahtarları içinde olacak bizim için. Kendi burcumuza özel etkileri dikkate alarak haritanızı biliyorsanız hangi yere denk geliyor bunu da bilirsiniz. En verimli şekilde bu dönemi o alana göre değerlendirmek iyi olacaktır bu etkilerle birleştirerek. Şimdi burçlara özel yorum yapacağım. Yükseleninizi her zaman baz almanızı tavsiye ederim. Koç burçları ve sevgili yükselen koç burçları Satürn burcunuza geçiyor. Kişisel kimlik ve hedeflerinizi yeniden yapılandırma zamanı. Disiplinli adımlar atarak uzun vadeli başarıları elde etmek sizin için bu dönemde kolaylaşacaktır. Kendinizle ilgili her alanda yeni başlangıçlar, özellikle ilişkilerde yeni yapılanmalar söz konusu olabilir hayatınızda, güzellikler getirsin. Boğa burçları ve sevgili yükselen boğa burçları içsel dünyanızda derinlemesine bir keşif süreci sizin için. Geçmişten gelen yükleri bırakmak için bir fırsat sunacaktır. Ruhsal anlamda yeniden bir yapılanma sürecine giriyorsunuz. Geçmişten getirdiğiniz korkularınızı, yüklerinizi tekrar ele alıp bunları tekrar yapılandırma fırsatı sunacaktır. Bu süreçte gökyüzü sizlere güzellikler getirsin. İkizler burçları ve sevgili yükselen ikizler burçları, sosyal çevreniz ve arkadaşlık ilişkilerinizi yeniden değerlendirme zamanı. Topluluklar içinde sorumluluklar alabilirsiniz. Topluluk sorumluluklarını alabilirsiniz. Yeni arkadaşlar, yeni sosyal çevreler yapılandırma gibi hayatınızda gündemler olabilir ya da bazı sosyal çevrelerin sonlanması gibi gündemler de mümkündür. Güzellikler getirsin. Yengeç burçları ve sevgili yükselen yengeç burçları, kariyer ve toplum içindeki konumunuzda önemli değişiklikler olacak bu süreçte. Yeni bir kariyer inşa edebilirsiniz. Yeni bir duruş sergileyebilirsiniz. Yeni bir yapı inşa etme bu alanda gibi bakabilirsiniz. Kariyerinizle ilgili ve duruşunuzla ilgili çok önemli dönüşüm süreçlerinden geçeceksiniz. Güzellikler getirsin. Aslan burçları ve sevgili yükselen aslan burçları eğitim konuları, seyahat ve kişisel gelişim alanlarında yeni sorumluluklarınız olacaktır. Belki bir yüksek öğretim, akademik bir çalışma, yurt dışı ile ilgili bir gündem, daha derin anlam arayışlarında da yönelebilirsiniz. İnançlarınızın da yeniden yapılandığını görebilirsiniz bu süreçte. Güzellikler getirsin. Başak burçları ve sevgili yükselen Başak burçları, finansal ortaklıklar ve paylaşılan kaynaklarda disiplin gerektiren durumlar gelecektir. Eşinizle ilgili, onun kazançlarıyla ilgili ya da onunla ortak gelirlerinizle ilgili gündemleri ele alabilirsiniz. Borçlar, yatırımlar konusunda da dikkatli olmanız gereken, belki bir şeyleri bu alanlarda yeniden yapılandırmanız gereken bir süreç olacaktır sizin için. Güzellikler getirsin. Terazi burçları ve yükselen terazi burçları ikili ilişkilerde sorumluluk ve yapılandırma zamanları sizin için de. Ortaklıklarınız varsa onlarla da dengeyi bulmak için çabaya girebilirsiniz bu dönemde. İlişkilerle ilgili belki bir yeni ilişki yapılandırmak ya da ilişkinizde, mevcut ilişkinizde bir şeyleri değiştirmek, evliliğinizde bir şeyleri değiştirmek, yapılandırmak mümkün bu süreçte. Güzellikler getirsin. Akrep burçları ve sevgili yükselen akrep burçları günlük rutinleriniz ve sağlık konularında disiplinli bir yaklaşım getirecektir Satürn size. İşte belki bu zayıflamak olabilir bu süreçte. Satürn kısıtlar çünkü. İş ortamınızda, iş alanınızda, iş arkadaşlarınızla ilgili yapılandırmalar, değişimler de söz konusu 2,5 yıllık süreçte sizin için güzellikler getirsin. Yay burçları ve sevgili yükselen yay burçları, yaratıcılık, hobiler, romantik ilişkiler ve çocuklarla ilgili ciddiyet kazanma zamanı sizin için. Kendinizi ifade etme şekliniz değişebilir. Belki bir yeni hobi yapılandırmak mümkün olabilir bu dönemde ve çocuklarınızla ilgili de bazı sorumluluklar hayatınızda artabilir. Bu alanlarda da dikkat etmekte fayda olacak, güzellikler getirsin. Oğlak burçları ve sevgili yükselen oğlak burçları, aile ve ev yaşamınızda yapılandırma süreci sizin için de ve sorumluluklarınız artacaktır bu dönemde. Köklerinize dönerek daha sağlam temeller oluşturabilirsiniz. Yeni bir ev inşa etmek, yuva inşa etmek, bu alanlarla ilgili yeni yapılandırma süreçlerine girmek de mümkün sizin için. Güzellikler getirsin. Kova burçları ve sevgili yükselen kova burçları, iletişim ve yakın çevrenizle ilgili ilişkilerde disiplinli bir yaklaşım sergileyeceğiniz bir süreç. Yakın çevrenizle ilgili ya da kardeşleriniz, kuzenlerinizle ilgili hayatınıza yeni sorumluluklar eklenebilir. Kısa vadeli planlarınızla uzun vadeli hedeflerinizi uyumlu hale getirme zamanı sizin için. Bu alanlarda kısıtlamalar yaşayabilirsiniz seyahatlerinizle ilgili. Bu alanlarda dikkat edebilirsiniz. Bu süreçlerde güzellikler getirsin. Balık burçları ve sevgili yükselen balık burçları, maddi kaynaklar ve kişisel değerlerinizi yeniden değerlendirme süreci olacak sizin için de. Finansal güvenliğinizi sağlamak için stratejik adımlar atmak çok önemli olacak. Bu 2,5 yıllık süreçte yeni kaynaklar inşa edebilirsiniz. Belki işinizle ilgili ya da kazançlarınızla ilgili belli gündemleri ele alıp tekrar yapılandırabilirsiniz. Yeni bir iş değiştirme de tabii ki bu süreçte mümkün olabilir sizin için. Gelir gider dengenizi ele almak, buralarla ilgili kısıtlamaları hayatınızda belirlemekte önemli gündemleriniz arasında olabilir bu 2,5 yıllık süreç içerisinde. Güzellikler getirsin. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.